Fehmi'ciğim Ergun getirmiş.
İyi yapmış, iyi yapmış.
Vallahi ellerinize sağlık Rukiye teyze. Özlemişim yemeklerinizi.
Hı, özlersin tabii. Öyle ikide bir gidersen, kaybolursan ortadan. Özlersin tabii, normal.
Ee, ikide bir gitmek demişken... <clears throat> ee, bir şey söylemek istiyorum da ben müsaade ederseniz. Ee, mahallede bir takım söylentiler çıkmış. Galiba yani benimle ilgili.
Nasıl söylentiler ya? Nasıl?
İşte yani ikide bir dükkanı kapatıp gidiyor. Ee, böyle e, hani serserilik mi ediyor acaba? Hani kumara mı gidiyor? Alkolü mü var? Uyuşturucu mu? Diye böyle serserinin teki olduğuma dair <clears throat> hoş olmayan bir takım. Ee, siz duydunuz mu Fehmi Baba?
Evet, evet, evet. evet.
Ee, yani, yani siz ne düşünüyorsunuz?
Neyi?
Söylentilerle ilgili.
Ya kısmen ya, kısmen.
Ee, kısmen derken?
Ya oğlum, yıllardır sen burada esnafsın ya. Bu mahallenin esnafısın. Kapatıp kapatıp dükkanı gidiyorsun. Nereye gidiyorsun? Niye gidiyorsun ya? Sonra dönüyorsun. Mantıksız mantıksız hareketleri var. Çok acayip hareketler onlar. Nasıl hareketlerse onlar çok acayip hareketler. Hiç gerek yok yani. Ya o zaman tabii böyle ne düşünsünler ki hakkında? Haklılar.
Yani aslında ben tabii o e, gidişlerimde aslında e, hepsinde temelli gidiyorum aslında. Her seferinde temelli gidiyorum.
Yapma ya. Niye geri dönüyorsun? Ne gereği var ya?
Kız var enişte. Kız var, ondan şey oluyor. He. Ondan böyle ikide bir geliyor gidiyor. Aynı benim gibi yani. Ben Almanya'ya gidemiyorum ya Elvan için.
Şahin.
Onun için evlenene kadar buradayım.
Şahin. Şahin.
Evet.
İkide bir kendi meseleni sokuşturma olur mu araya Şahin?
Allah doğru değil.
Tamam.
Ahmet abi doğru değil mi ya? Gözünü seveyim.
Ya kız meselesi ise gider kızı istersin, verirlerse verirler. Evlenirsiniz, vermezlerse de çeker gidersin. Ne olacak ya? Allah Allah.
İşte yani o, o kadar da kolay e, değil yani Fehmi Baba. Çünkü bizim e, aramızda engeller vardı ki e, yani ha, hala da var.
Ee,
Nazlı, şuradan bana mücver versene lan mücver. Çok güzel olmuş mücver ya.
Afiyet olsun Fehmi'ciğim.
Yeter ya yeter. Şimdi yavrum sen koskoca adam oldunuz artık siz ya. Acayip acayip büyüdünüz. Koca adamsınız. Gidersin istersin kızı. Olur biter. Vermezlerse de gidersin başka bir kız bulursun ya. Ne olacak ki? Kız mı yok piyasada bu zamanda? Acayip. Ya, ya olay da var. Kim peki bu, bu, bu kadar değerli olan kız kim ya? Çok merak ettim. Ha bu kızı merak ettim bak. Enteresan. Kapatıp kapatıp dükkana gidiyorsun ha.
e, <clears throat> ben e, şunu söylemek isterim. E, eğer yani benim e, serseriliğime dair e, bir takım söylentiler e, eğer bu aile tarafından itibar görürse e, çok kır- kırılırım yani. Üz- üz- üzülürüm yani.
Bunda, ya bunda kırılacak bir şey yok ya. Şöyle bir insan işini gücünü bırakıp gider bir balıkçı barınağında kalır mı ya? Sen öyle yapıyorsun. Resmen gidiyorsun balıkçı barınağında kalıyorsun. Şimdi bu normal bir hareket değil. Bu dengesiz bir şey. Çok acayip dengesiz. Çok dengesiz. Şimdi o kıza da Allah ailesine sabır versin ya. Ailesinin sabretmesi çok önemli. Fasulye ver bakayım bana, fasulye.
Tabii enişte.
Çok güzel olmuş fasulye de ya. Eline sağlık.
Afiyet olsun Fehmi'ciğim.
Kızın ailesine Allah sabır versin. Kolay değil. O hiç kolay değil. Tamam yok yok tamam ya.
Koyuyorum ha.
Sen kendi tabağınla karıştırdın benim tabağı. Ben az yerim ya.
Evet azmış.
Kuş gibi yerim ben. Belli etmiyorum bakma.